Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için haşhaşlı revani tarifi paylaşacağım. Sizleri hiç bekletmeden yapım aşamasıyla başlayalım. Öncelikli olarak şerbeti için 3 su bardağı şekerimizi tenceremize alalım. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik. Üzerine 4 su bardağı kadar suyumuzu ilave edelim. 3-4 damla limonumuzu içerisine sıkalım ve ocağımızda şeker eriyinceye kadar sürekli karıştıralım. Bu esnada şekeri karıştırmayı bırakmayalım. Şeker dibine yapışabilir. O yüzden şeker eriyinceye kadar sürekli karıştıralım. Şerbetimiz fokurdamaya başladıktan sonra 1 dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Keki için 3 adet yumurta ve 1 çay bardağı toz şekerimizi kabımızın içine alalım ve 3-4 dakika boyunca çırpalım. Benim kullandığım yumurtanın boyutu büyük olduğu için 3 tane kullandım. Siz 4 tane de kullanabilirsiniz eğer yumurtanız küçükse. 1 su bardağı irmik, yarım çay bardağı haşhaş kullandım. 1 çay bardağı da kullanabilirsiniz. Haşhaşım az kalmıştı. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ve yarım çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Tekrar malzemelerin pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Eğer ki sütünüz yoksa yarım su bardağı yoğurt ilave ederek harcınızı hazırlayabilirsiniz. Orijinal revani tarifinde 8-9 yumurta kullanılıyor ama evlerde 3-4 tane yumurtayla da rahatlıkla da yapılabilir. 2 su bardağı unumuzu ilave edelim. Üzerine 2 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilimizi ilave edip pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Unumuz az gelirse daha sonrasında ilave edeceğiz. Unumun miktarı az geldiği için bir bardak daha un ilavesi yapıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Unum çok az miktarda fazla geldiği için çok az bir şekilde su ilave ediyorum ve su ile tekrar kıvamını açıyorum. Böyle kek harçlarınızda falan katı olduğunda hiçbir şekilde dert etmeyin. Çok azıcık bir su eklediğinizde kıvamı tekrar yakalayabilirsiniz. Keklerimde veyahut da bu tarz tariflerimde unu fazla geldiğinde suyla açıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı margarin veya tereyağımızı büyük bir tepsimizin içerisine her tarafını eşit şekilde yağlayalım kenarlarıyla beraber, dibine yapışmaması için.
Tepsimizi yağladıktan sonra revani harcımızı tepsimize dökelim ve her tarafını eşit şekilde dağıtalım. Bu işlemi bitirdikten sonra tepsimizi birkaç kere sallayalım. İçerisindeki hava kabarcıklarının yukarıya çıkmasını sağlayalım ki revanimizin ortalarında delik delik boşluklar oluşmasın ve her tarafı eşit şekilde düz bir şekilde yayılmış olsun. Fırında 180 derecede altı ve üstü kızarıncaya kadar pişirebilirsiniz. Ben yaklaşık 35 dakikada pişirdim. Her fırın ayarı farklı olduğu için burada bir dakika vermeyeceğim. Haşhaşlı revanimi fırından çıkardıktan 1-2 dakika sonra şerbetini üzerine döküyorum. Şerbetim tamamen soğuk. Revanim ise sadece 1-2 dakika beklettim. Şerbetini gayet güzel bir şekilde çekiyor ve hiçbir şekilde kuruluk kalmıyor. Çok güzel. Ben çok büyük tepside yaptım. Hani küçük tepsilerde yapacaksanız ölçüleri azaltarak da yapabilirsiniz. Kalan şerbetimi de üzerine döküyorum. Daha sonra şerbetini daha rahat çekebilmesi için haşhaşlı revanimi dilimlere ayırıyorum. Şerbetinin zaten yarıdan çoğunu çekti. Yaklaşık 5 dakikada şerbetini çekiyor ama 1 saat kadar, en az 1 saat kadar dinlendirelim ve daha sonrasında servis yapalım. Gayet güzel, tepsimin içerisinde her tarafı eşit şekilde kabarmış. Şimdi revanimizi servis yapabiliriz. Haşhaşlı revanim servise hazır hale geldi. Ben Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.